De Ice Cream Road bir oynayacağız yine.
Açık açık. Dikkatlice izledim akşam görüntüsünü. Biraz acele yaptı. Biraz sert acele yaptı.
Bugün sizlerle birlikte öldürmece oynayacağız.
Gitse gitse bomboş kalede kendine bırakacak.
Biraz daha sakin olabilirdi.
Öldürmece insanları öldürüyor.
Arkadaş
Dondurmacı bizi donduracak.
götürecek en iyi pozisyonu gösterdiler gösterebilir arkadaş.
Ama bak şimdi tinti değil öyle.
Daha önce de seyrettim.
Öyle oynayacağız. Şey ne oynayacağız biliyor musun?
Orada Icardi var. Bizde bir şey görmedim.
Hard oynayacağız.
Ya emanetim duruyor. Hocam sen de.
Ice Cream Road koşuyor ya hızlı hızlı.
Güzel. Geçiyoruz bir sonraki pozisyon. Icardi'nin pası, Kerem'in golü mü? Tabii canım ya. Bu, ona geçebilir miyiz?
Ama öyle değil.
Bunun açıklaması yok. Size de Kerem yine çok güzel bir şeydir.
Ice Cream böyle koşamaz tabii.
Ee, tabii burada Icardi'nin
Evet gençler, çocukla başladık yine. Açmaya başladık.
Biliyor musun Kerem?
Hep beraber oynayacağız.
Hissetmedim. Bravo, ezbere mi çıkardınız size?
Bizim oğlan değildi.
Kerem Aktürkoğlu dedi ki artık Icardi'yi çok iyi biliyoruz, tanıyoruz.
Zaten ben oğlanım tabii, Yusuf'um.
Bence oraya Kerem'i yetmeli gidiyor ya da sizin bu geçen sezon sürekli bize bahsettiğiniz ezber.
Ama yine de boş verin. Ben şey aşağı ineceğim de. Gel.
Yo, burada yatar mı? Burada yatar.
Gençler çocukla normal diyelim. Evet, ekstreme diyelim mi? Yok. Normal diyelim gençler çocuklar. Normal böyle oynarız tabi. Öldürmece. Evet şimdi evet şimdi buraya gelmemiz lazım bir tane şey. Aa! Bak split. Split ya bak. Bunun içinde bir tane. Ice Cream Road da burada değildir. İnşallah buradadır. İnşallah buradadır. Ya alalım şunu bir. Evet şimdi Splint'e şey. Bir dakika dur. Sling Ghost Shot. Yani bunun adını hiç böyle görmedim. Tamam. Ice Cream Road geliyorsa da o zaman şey yapalım, bak gel gelsin mi? Ay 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 Ice Cream geliyor. Atamadım bütün. Allah. Değil mi sen böyle gör.
Buraya bir haritamıza bir koyalım da. Kafeteryaya gidelim. Ha. Kafeteryaya bir gidelim. Dondurmacıya bir bakalım. Rod yok mu? Yok falan filan. Ice Cream Rod buradadır. Ice Cream. <laughs> Ice Cream. Burada gezdi. Gelsin gel. Hop gel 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 gel. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Gel. Öf, nereye geziyor bu? Evlat kokmuyor bile. Onun odasında hiç geliyor. Tamam gel. Gel gel. Gel, ne oldu? Ne oldu gel. Ne oldu lan? Ne oldu? Neden geliyor bu? Neden geliyorsun Ice Cream Rod? Ya kaçmaya çalışalım be. Al. Ne oluyor ya? Al Ice Cream gel. Niye böyle durmuyorsun ki? Allah işine baksın. Nereye gidiyorsun ya? Gel öldür gel. Ah. Of ya. Şimdi Lots Revive yeniden başlatmamız lazım. Hayır ya. Yani böyle. Evet, Rod Sullivan, the recipe for happiness is within everyone's reach. Donma fabrikası. Çocuğu da yalnız bırakmış. Ne yapacak donmacı Rod? Pis donmacı Rod. Oynadığımız gibi oyun. Yani aslında böyle geliştirmedi. Buzdolabı hala burada dondurulmuş ya. Çocuğu hapse atmış ya. <clears throat> Aynısını yapalım böyle. Şarkıyı da dinlemiyor bir türlü ya. Menü diyelim. Menü. Bir daha başlatalım. Bir öldürmece oynayacağız. Reklam geliyor daha çok ama ben reklamı bir türlü kapatmadım.
Aracınızı satmanın hızlı ve kolay yolu Otobit. Birçok kurumsal galeri
Yani kapatmadığım zaman da tekrar açıp da ben o, o yüzden de bir sürü video çekmiştim. Ya onları da ben de silmeyeceğim demiştim. Hatırladım ne hatırı. Söylerdim ki bunu yine reklam geldi.
aracınızı satmanın hızlı ve kolay yolu Otobit.
Her, her sabahtan beri reklam çıkıyor yani.
Birçok kurumsal galeri
Ya yanlış bir yere bastım ya. Bir dakika dur. Ice cream yok. Niye? Bir dakika dur.
aracınıza teklif versin. Aracınız sahibinden nokta com.
Gençler çocuk da. Ya gençler çocuk da açılmıyor.
Ah. Eh, şimdi açılsın. Evet, buraya geldik zaten. Bu dünyaya geri dönmüştük. Ya bunlar dolapların dolaplarına bakıyoruz da bari. Evet, rope böyle. Ice Cream Rod da diye bakıyordu. O yüzden verme diye. Ay yenilmeyeceğim ya. Şu sling, sling bir dakika dur. Şundan bir sling de bir dakika dur. Ha, buradan çıkalım be. Ice cream, Ice cream gelmez buraya. Gelir tabii de ben öldürürüm diye. Al gel. Diyene kadar öldürürüm onu, tamam mı? Bir Ice Cream Rod bir dakika. Buradan bakalım. Buradan bir bakalım. Ya niye geri dönüyor? Gel. Al sana, al al. Gördüm, gel gel. Gel işte, gördün mü? Ya niye geliyor Allah Allah. O hala geziyor. Geri gittim. O zaman buradan gidelim. Ya yakalanmamam lazım yani. Buradan bir yere gitmemiz lazım da parking, parkinge de gidebiliriz. Hatırlar, hatırlarsınız. Ya niye dondurmacı Rod geliyor buradan? Geri dönüyor sonra da. Gel tamam gel. Ne oldu ne oldu? Niye bakıyorsun böyle? Niye gelmiyorsun? Vallahi ne diyecekti? Gel buraya. Al. Ne? Ne gel. Gel. Gel işte, ne oldu? Gel. Niye geliyor bu sab sabahtan beri? Dondurmacı Rod geliyor mu? Ayakla geliyor. <laughs> Em nereden kaçalım diyecektim. Nereye gideceğiz? Hayır. Burada gidelim. Hayır. Ya yakalasın beni. Ne oluyor sana ya? Tamam gel. Gel gel. Gel, ne olacak sana? Neye gel? Gel, ne olacak? Gel. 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 Gel gel gel. Ya takılıverdi. Allah geçmeyi başardı. Kaç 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 kaç. Ya gidemiyorum. Nereye gidiyor? Kaç. Nereye gidiyor buradan? Gel öldür gel. Bir dakika dur. Buraya birazcık daha gideyim. Gel öldür gel. Ah gel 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 gel. Heh. Öldür istediğine kadar böyle. Aferin sana dondurmacı. Aferin, böyle öldü.
Aa, Onur buldu.
Aracınız çok güzel. Ne iş yapıyorsunuz?
on beş saniye, yirmi üç saniye.
Aa, Onur Bey.
Aracınız çok güzel. Ne iş yapıyorsunuz? Ama ya.
Of ya, hayır ya. Bir sürü reklam çıkıyor saniye sonrasında dedi.
Vallahi nazar değecek diye korktum. Aracı Otobin'de getirin.
Saniye, saniye, saniye gösteriyor, saniye, saniye gösteriyor.
Siz de aracınızı Otobin'e getirin. Sahibinden nokta com güvencesiyle hızlı ve kolayca satılsın.
Yani aslında birazcık daha cesaretli olsaydım. Hah tamam. Ya kalmadık ya. Hapse attı bizi ya. Nereye geldik bir türlü? Bulamadık yüzünden nereye gelmedik ya. Allah. Ah. Neredeyim ben lan? Aa, burası neresi? Ice Cream Road burada değil misin? Ben hapse kaldım. Ah. Bir tane şey gördüm bak. Sesini duyuyorum, içerideki sesini. Bunun içinde bir tane kablo diye, kablo diye bulmamız lazım. Bir dakika, nerede bulmamızın ne işareti onu bulmamızı, bir şeyler atmamız lazım dondurmanın kafasına. Ne yapacağız bunları ya? E bunları Ice Cream Road çadırda uyusana. Bak uyuyor. Gidiyor bak yatağına. Hop geliyor. Uyan diye. Ice Cream Road. Hop indim aşağıya, gördün mü? Ya oradan Ice Cream. <laughs> Ne oldu? Ayağımdan takıldı. Niye böyle yavaş gidiyor ki? <laughs> Al öldür, gel gel. Al gel öldür, gel gel. Allah Allah ya, öldürdüm bir türlü. Al gel öldürdüm beni. O kendi kendine gelmeye <laughs> başla. Hayır ya. Haksızlık bu. Haksızlık değil ya. Bizi öldürebiliriz her zaman bu dondurmacı Rod'u. Bizi öldürebiliriz. Hem takımız. Bizim takımımız da böyle geliyor ha. Olacağına da ola, olanaksız değil de öyle. Öyle işte dilekçe yazmayı da unuttum. Evet bak. Ünal ve Enes Ünal seksen ve seksen iki yetmiş beş oldu. yetmiş üç o da.
Ya bir sonraki level neydi? Neredeyim ben? Aa. Beyzbol topu var yine. Rookie ball. Allah. Bunu bir atalım da istersen. Nereye gitti o? Ni Niye geliyorsun ki? Al işte. Ne geliyor ki? Alayım bunu. <laughs> Ya niye Allah Allah? Niye geliyor ki? O zaman bu beyzbol topunu alırım ben. Bir dakika gel. Gel. Be- beyzbol topunu, topunu bir alalım. Alalım şöyle bir. Beyzbol topunu bir alalım. Çok <laughs> hayır ya. Yakaladı beni ya. Ya alacaktım ne güzel kafasına atacaktım. Ne oldu ya yine? Şimdi ışınlandık yine. Şimdi geri ışınlandık biz. <laughs> Ya böyle. <laughs> Işınlanmak da böyle. Sıkıcı değil ki. Ya alacaktım ne güzel. Geldi o tarafta geldi. Beni yakaladı. Gördün mü, ben olasılıkla gelmedim diye ona saçma sapan bir şeyler yaptı dondurmacı Rod. Çok korkutucu bu dondurmacı. Gençler çocuklar tekrar oynayalım. O zaman bitiriyoruz bu oyunu. Tamam mı? Bir tane daha oynayalım. Anneciğim. Bir tane daha oynayalım üç kere. Ondan sonra bitirelim bu oyunu.
Are you tired of clumpy protein shakes and endless shaking?
Reklam geldi. <laughs>
Introducing the Electric Protein Shaker, your ultimate solution for smooth,
Maalesef geri yakaladı. Gördün mü? O yoktu.
perfectly blended shakes every time with just one press of a button.
Ya açılmıyor. Geberteceğim şimdi bu
The high-speed motor creates a vortex that ensures even
şey. Allah açılmıyor.
the toughest ingredients are mixed to perfection.
Ya açılmıyor.
Lightweight, portable, and U
Delireceğim şuna.
S B rechargeable. It's
Açılmıyor.
designed to fit seamlessly
Şöyle basayım, böyle mi açılmıyor? Hangi reklam geliyor, reklam. Gençler çocuklar bir açılmasın bir.
into your busy lifestyle.
Ya açılmıyor işte. Düğmeye basamadım.
Say goodbye to mess and hello to convenience.
Yani düğmeye basamıyorum bir türlü. Tekrar çıkalım yaşa çocuklar. Tekrar oynayalım. Bütün reklam geliyor. Sürekli de aynı şeyi sorup da sormadım ya.
Şimdi bir daha oynayalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hı? Hadi bakalım bir de tek, bir de tekrar oynayalım. Ondan sonra bitiriyoruz, tamam mı? Bitiriyoruz. Artık biz takımız. Oradan gelince de eyvah ayağım korkutu. Korktum. Ayağımdan korktum. Dondurmacı geliyor. Sandım ki böyle. İşte dedim. <laughs> Dondurmacı rotu gelmesin. Kafa. Ya niye böyle korkutucu dondurmacı yok? Ya niye yakalandık ya? Niye yakalandık lan? Evet güzel olmalıydı da. Evet. Güzel güzel evet güzel. Böyle yakalasın beni. Gördün mü? Böyle yakalasın, tamam mı? Tamam. Böyle yakalar istersem. Tamam mı? Hadi bakalım. Oynamaya devam ediyoruz. Sen beğeniyor musun? Hı? Ya yine mi?
Ya bağırma, niye bağırıyorsun? Cam açık. Ve sakin ol. Ben
Tamam anneciğim ya.